Kalk lan. Sen bu köyün başkanı değil misin lan? Kalk lan. Lan ne oluyor lan? Arkadaşlar sabah yandım. Arkadaşlar sabah sabah sinirlendiriyor. Ne oldu ya? Lan kalk kalk. Lan ne oluyor? Lan ülkemizi işgal et. Ülkemizi işgal edenler kim? Caddenin sonunda. Ya. Ben gene ne oldu arkadaşlar ya? Lan arkadaşlar ne oluyor lan? He. Lan arkadaşlar ne oluyor? Her dakika bir şey oluyor ya. Arkadaşlar ne oluyor ya? Yani ya sabah sabah beni yedi kalkırdı kaldırıyor. Arkadaşlar ne oluyor? Mallaşmış bu telefonda ya. Lan arkadaşlar bazen öyle sıkıntılar oluyor da. Ne oldu lan? Her dakika bir şey oluyor ya. Ne oldu lan? Lan köyün başkanını getirin bize. Benim lan. O zaman bizimle gelin. Gelmem la, ölsem bile gelmem. Hayır. O zaman bu kadar süreyi yen yeneceğini mi sanıyorsun? İstersem sizi bombalarım. Ben İstersem sizi bombalarım. Lan bunu niye bana hesap soruyorsunuz? Gidin hesabınızı başkasından alın ya. Lan burası eskiden Hristiyan devletiydi. Sen bizden aldın. Evet aldım, ne olmuş? Ve Hristiyanları yerleştirdim. Başkanın da kellesini vurdum. Şimdi daha çok sinirlendim. Öldüreceğiz sizi. Lan ya da köye saldırıp öldürelim. Hayırdır? Hayırdır lan sen? Şimdi ben sizi bir bombalayayım. Bombamızı hemen çıkartalım. Lan! Lan ben sizin siperinizi. Lan!
Hayır, biz ölmeyiz. Hayır, hayır. Bal gibi de öleceğiniz la. Hemen leşlerinizi alalım. Ne oluyor arkadaşlar? Her dakika bir da. Hemen sizin leşlerinizden geber la geber. Arkadaşlar görüyorsunuz o sesler ülkemizi almaya çalışıyorlar ya. O başkanı öldürdüm diye herkes bana düşman. Yani Müslümanlar, İslam Müslümanlar çok seviyor. Hristiyanlar benden nefret ediyor. Can düşmanı. Şimdi herkese araştırma geldi. Sen mi beni öldürdün? Ben seni para sana. Lan! Bize şey gönderdi. Lan sen kimsin? Ben dini. Ne oldun la? Lan! Ciddi sensin evet. Lan sen bizim can düşmanımızsın. Sen beni gel lan. Bak ayağını kestim ya. Bir, iki, üç. Kelleniz havada. Nasıl ya? Ayı lan bu. Oha. Ayı lan. Ayı lan bu. Ayı var ya bizi çiğner çiğner. Ayının çiğnemediği keşi yoktur yani. Ben de yani ülkedeki herkesi öldürdüğüm için daha Müslüman insanlar ülkemize gelmedi. Biz de polise gitmemiz gerekiyor. Orada biz çalışırız. Güncelleme yapıyoruz. Arkadaşlar. Çok çalışmamız gerekiyor. Çok.
Evet arkadaşlar, bu çok güçlü. Daha yeni on kişi öldürdüm çünkü. Eşime engel oldular yani arkadaşlar. Bunu hemen yaparım. Tık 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 tık. Hemen tık. Tık. Tık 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 tık. Tık. Hmm. Hemen okuyalım. Soldaki klavyeye tıklayın. Tıkladım. Ondan sonra bir daha tıkladım. Tıkla, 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 tıkla. Tıkladım, tamam. Ve, ve Hristiyanların webine ulaştım. Hristiyanlar nasıl bir şey ya? Arkadaşlar hemen şunu tarasınlar. Anam. Tarayalım. Taranıyor. Nereden gelmiş? Kim bunlar mesela? Anam. Açıklandı. Mars'ın bizimle ne işi var? Mars'tan gelmiş bunlar. Arkadaşlar bunlar Mars'tan nasıl gelmiş? Mars'tan lan. Güncelleniyor şimdi. Mars'tan gelmişler. Arkadaşlar bu nasıl gelmek lan? Geldiği gibi şey yaptım Mars'tan demek ha. Bak bakalım bir tane Hristiyan adam koyayım. Hristiyan adam burada. Onu da buraya koyuyorum. Da. Evet. Hadi. At at. Oraya. Lan. Tamam. Tamam. He. Bu Marslıların Hristiyanlarla bir bağ var demek ha. Vay. Hristiyan bunlar demek ha. Köpekler. Arkadaşlar bunlar hakikaten bütün ülkeye şey bağlayacağım. Biraz daha tarayalım. Bunlar Marslılarla ne işi var? Lan Marslılarla ne işi var? Hakikaten öyle ya. Marslılarla işbirliği kurmuşlar. İtla. He, Marslarla ittifak kurmuşlar. Ama Marslar da olsun, Hristiyanlar da olsun bize bir şey yapamaz. Biz tık tık yarın Mars'a gideceğiz. Çünkü yarın benim telefonum olmayacak. Yani arkadaşlar ben tek başıma gideceğim.
Cumartesi yanımda yoksun, iyi mi böylesi? Aklım almıyor geldiğin yer neresi? Nasıl bir galaksi? Eline beline dokunamaz oldum. Su gibi tenin.